Herkese merhaba. Bu videoda kuru instant maya nasıl kullanılır onu anlatacağım. Çünkü kuru mayayı kullanmak biraz zor. Bazı denemelerde hamurlanmayan bir hamur ortaya çıkıyor. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Kısaca onu bahsedeceğim. İlk olarak direkt una karıştırdığınızda hamurlanmama riski her zaman var. Bunu bilginiz olarak size sunayım. Yani %100 sonuç almak istiyorsanız bir paket kuru maya yaklaşık 200, 250, 300 gram una mayalandırmaya yetiyor. Ben 500 gramdan yukarı 600 gram civarı bir un yapacağım için 2 adet 2 paket kullanacağım. Şimdi ilk olarak mayamızı boş bir kaseye döküyoruz. Dediğim gibi benim hamurum biraz büyük olacağı için 2 adet kullanacağım. 2 tane farklı marka rast geldi şansa. Bir tanesi Yuva, bir tanesi de Pakmaya'nın mayası. Ben normalde Pakmaya'yı daha çok tercih ediyorum. Sonrasında mayamızdan sonra 30 gram şeker ve 30 gram tuz ekleyeceğim. Bu da yaklaşık 1,5 yemek kaşığına denk geliyor. Şekerle tuzu ekledikten sonra bir karıştırıyorum hemen. Ardından bir su bardağı ılık su. Çok sıcak değil, kaynak değil, soğuk değil, ılık. Suyumu da ilave ettim. Tekrar karıştırmaya başlıyorum. Şekerle tuzu eriyinceye kadar. Zaten ılık olduğundan dolayı suyun karışması biraz daha kolaylaşıyor. Bu şekilde. Yani ben bu hamuru pizza hamuru olarak kullanacağım. Bu yüzden de yaklaşık 50-60 gram da göz kararı sıvı yağ ekliyorum. Şimdi sıvı yağ ekledikten sonra Mayanın nasıl salındığını anlamanızı şu şekilde yapabilirsiniz. Yağın üzerine bazı baloncuklar çıkmaya başlar. Ki bu da mayanın aktifleştiğini gösterir. Yani onun kanıtıdır bir nebze. Şu an şeker de tuz da eridi. Yani şöyle bir 3 dakika ya da 3-4-5 dakika bekletirseniz mayanın yükseldiğini de görürsünüz büyük ihtimal. Şimdi 3 dakika sonra bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Direkt de kullansanız yine sorun olmaz. Ama siz kendiniz gözünüzle görmek istiyorsanız mayanın nasıl aktifleşip kabardığını 3 dakika beklemenizi öneririm. Direkt makinenizde ya da elde karıştıracaksanız elde de karıştırabilirsiniz. Yani direkt kullanmaya hazır. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.